Ben Saadet Açıkgöz. Kahramanmaraşlıyım. Kahramanmaraş'ta doğdum. Kahramanmaraş'ta da büyüdüm. 14 yaşından beri Maraş işini yapardım. Çok öğrenci şey yaptım, öğrettim. 3 tane gelinim var, gelinlerime öğrettim. Konuma, komşuma, herkes gelene öğrettim. Allah rızası için öğrettim. Okul yazarlığım yoktu benim. Benim komşum bir kızı vardı benimle yaşıt. O kız öğrenmiş. Ona vardım, dedim ki bana da göstersen bunu. O dedi ki bize dedi yemin ettirdiler yaptır, göstermemeye dedi. Yörükselim'e, Dumlupınar'dan Yörükselim'e geldim. 3 günde iğneyle bizi bulmaya çalıştım. Ona yani içerledim ya, içerle için bunu neredeyse bulum diye. Orada iğneyi bizi bulmaya başladım. 2 gün içinde. Geri buraya annem gel salmadı, uzak orası yetmedi diye. Biz Dumlupınar'dayız. Bu Yörükselim'de burada. Sonra bizim evimizin yanına bir akrabamız geldi. O işte bizim amcamız ne dediler babalarımız, babamız, annemiz. Bir gün onlara vardık, bu amca iş yapıyor. Ama anne dedim, bak bu amca dedim benim yapacağım işi yapıyor. Görmedim ya. Aa, ben bunun yanına gelir burada öğrenirim dedim. Onun yanına gittim, detaylarını öğrendim. Zaten okuma yazmayı da şeyde öğrendim. Çizmeyi öğrendim. Bir şu sonradan okul açıldı da büyüklere ya burada. Çizmeyi öğrendim amcaya bakarak. İşlemeyi öğrendim. Sonra amca şey yapardı. Sırmadan fers yapardı. Bu fersleri yapardı. Bindallı yapardı. Aba yapardı. Şalvarını yapardı. Bu kemerleri yapardı. Bütün çetelere kıyafet yapardı. Amca da göre göre orada heveslendim. Çok da sevdim bu işi. Kendim devam ettirdim bu yaşa kadar. Yanı sıra bu Saraçhane'de birkaç da erkek de vardı bundan çalışanlar, çalışırlardı. Evlerde kadın yapardı, kadın ama o Saraçhane'de de erkekler, asıl ustalar erkeklerdi yani. Her şeyi onlar daha güzel yapardı. Yaptıkları işleri yani kadınlar yapamazdı. O kadar güzel yaparlardı. Sonra işte o amcadan <clears throat> öğrendikten sonra ben Hep yaptım, ilerlettim bunu işte artık beni de tanıdılar. Adana'dan, Ankara'dan iş gelirdi bana. Onu işlerdim. O işleri onlar Avrupa'ya salarlardı. Bizden alır, bizi işletiriz, işleriz. İşleten Avrupa'ya yüksek bir parayla satardı. Gelinlerim de işler, komşularım da işler. Hepsi eksiklerini gelir gösterirler. Onlara gösteririm, keseceğini kestiririm. Yani çok yol aldı benim öğrettiklerim. Çeyizlerle sergi yaptılar, kurs hocalığı yaptılar. Çok benim öğrencim. Evde yani başka yere gidemeyenler yanıma geldi, okullara gidemeyenler. Öylece çok sevdiğim bir iş benim. Halen devam ettirmek de isterim. Yalnız hastalık komuyor. Maraş işini böyle öğrendik. Okulların önünde otura otura okuma yazma öğrendim çocukken. Okutmadılar. Allah'a şükür çocuklarımı okuttum. Kızım var bir tane öğretmen, kendim okuttum iğnenin parasıyla. 60 yıldır yapıyorum ben bunu. 60 yıldan beri yapmadığım hiçbir şey kalmadı. Kendime yaptığım çeyizler, kızıma yaptım yatak örtüsü, namaz örtüsü, masa örtüsü, oda takımı, bunları genç kızlara yaptım çok. Her yeğenlerime istedikleri yani namaz örtüsüyle, namazlığıyla, çantaları, tesbih koyacakları bunları hediye yapardım. Bindallı yaptık. Sonra kızıma yorgan yaptım. Sırma üstü çok şahane bir şey, sırıttık. Şöyle bindallılar yaptık. Sabahlık yaptık. Namaz eteği yaptık. Ne bileyim, yapılmayan bir şey yoktu. Her şeye yakışan bir şeydi. Herkes de gördü mü yaptırım diye şaşardı. Kızların cehizlerinde olması gereken çok cehiz, güzel bir cehiz idi. Sonra işletenlere başlattım. Yatak örtüleri, halı desenli yatak örtüleri, ziyaretlerin üstüne örtülen örtüler. Yaptığımız işler bizim çok büyük işlerdi. Şimdiki gibi bir çanta bir şey değil. Bir kolye bir çantayla olmuyor. Şimdi basitleşti. O güzellik yok yani. Evet, önce karton hazırlarız. Kartonu, beyaz kartonun üzerine çimento kağıdı derdik. Şimdi kağıdın ismini bilmiyorum da.
Arasına çiriş sürerdik ikisinin arasına. O çirişin üstüne de bunu yapıştırırdık. Ütüyle bunu böyle kuruturduk. Kuruttuktan sonra da hazır olurdu, kururdu. Desen keseceğiz ya, üstünü sabunlardık böyle desen kolay kesilsin diye. Üstünü sabunlarıp kağıda böyle fotokopi veya çizerdik. Biz kendi elimizle çizerdik desenleri. Çizdikten sonra bunun üstüne yapıştırırdık. Bunun üstüne yapıştırdıktan sonra bu mevlekenimiz. Bununla biz bir, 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 aha şöyle şu şekil. Yapışık olsa bir göstereyim. Ha, şu şekil böyle bir, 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 bir güzelce keserdik. Bunu kestik, çıkarttık. İşte böyle. Kumaşın üstüne yapıştırır. Bunu işlemeye başlarız. Artık ne desen koyucuk, ne renk koyucuk sırmamıza göre bu deseni işlerdik. Her desene bir sürü böyle çeşitlerimiz olurdu. Bir böyle desen değil. Desenlerimiz, eski desenlerimiz bizim kuştu, karanfildi, böyle karanfilin etrafı böyle dallardı. O dalların arasında kuşlardı. Yani her bir köşe bir desene biz bir hafta 10 gün çalışırdık. Ufak bir olsa bile işçiliği çoktu. Uğraşırdık. Şimdiki gene yapılanlar daha bitiği kolay yani. O zamankilerin işçiliği daha çoktu. Desenlerin içinde pesetler çeşit me çeşit. Pesetlerin aralarında veya konuşurdu desenler, pesetler. Öyle yapardık. Sonra işte bunu alır tezgahımızın üzerine koyardık. Bak bizde hazır olmuşu var. Bu mevlekenimiz. Bu da bizimiz. Bundan işleyeceğiz. Şimdi desenimizi hazırladık. Bu kumaşa yapıştırdık. Cüldemizin içine böyle girdirdik. Bu cüldemiz bizim iki katlı. Böyle açtığımızda açılır. Şuradan şunu kapattığımızda da sıkışır orası. Sıkıştırıp bunu işlemeye başlarız. Aha böyle. Eskiden beri bu işleri yaptığımızdan ustalaştık. Bu bizim simimiz. Sim bunun adı. Bundan 4 tane takarız. Önceki yapılanlarda sırmaydı ismi. İnce bir teldi. 7 7 7 yapardık. 7 tane gelirdi böyle. Arasına renk açık koyu renkler takardık. Aynen şimdiki desen gibi. Böyle devam ederiz işte. İpimizi de kaymasın, kıvrılmasın diye böyle mumla mumlarız şöyle. Bu ip bir daha kıvrılmaz, dolaşmaz mumladığımızda.
İşlemek zevkli. Bunu işlemek, oturdun mu bırakmak istemem. Sabırla oturacaksın tabii. Çok kahap oturan iş yapamaz. Aşkla, şevkle, evet. Bunu yapmak için istekli olmak lazım. Öğrenmesi kolay olur da az sürer ama ustalaşmak bir yıl sürer, uzun sürebilir. Güzel düşürmek, püf noktalarını öğrenmek için uzun süre işlemek lazım. İşledikçe öğrenilir. En az bir yıl uğraşmak lazım güzel bir iş çıkartmak için. Hani çok da basit bir kolay iş değil yani. Öğrendikten sonra basit olur ama öğrenmek biraz uğraştırıcıdır. Nakışın püf noktaları özenle düzleye düzleye güzel düşürmek. Yandaki şeyler, ipleri böyle bizimiz var ama bizi böyle içe içe batırarak altta ayrı ip var, üstte sim var. Alttaki ipimiz alttan gider, üste çıkmaz, üstte gözükmez. Kartonumuz var, güzel durması için, dik durması için. Bu karton sonra sökülür, bu işler kalır. Bunun püf noktası bu kartonla yapılması. Etrafında öbür iplerin görünmemesi. İpi, alttaki ip buraya çıkmamalı. Bu ip de alta geçmemeli. Püf noktaları bunlardır yani. Onu tam batırırken iğneyi, bizi iğneyi çıkarttığımız yerden özenle, yani şöyle içe içe şöyle batarak, şöyle içe içe batarak çıkartırız. Alttaki ip altta kalır. Üstteki simimiz üstte kalır. Böyle devam ederiz. Bu şey yerlerine gelişin, oralarda işledikçe işledikçe bu şeyi, tekniği daha iyi öğrenirsiniz. Çünkü bu teknik işlenmeden başaramazsın. Yaptıkça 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 artık öğrenir, püf noktasında öğrenir. Ve girecek yerlerin, çıkacak yerlerini bir bir öğrenir. Bıraktığın zaman olmaz, devam ettirecek. Şimdi ben öbür el işlerini de yaptım. Fileyi de yaptım. Kaneviçe olan nakışı da yaptım. İğne oyası da yaptım. Ben bunların hepsinin ustasıyım yani hepsini yaparım. Ama bunun aşaması çok. Uğraştıran bir aşaması var. Malzemesi çok. Kaç sefer elden geçiyor. Kestin, diktin, kartonu dikiyorsun. Bunun aşaması uzun. Onların aşaması çok değil. Filede iki aşama var. Buna gelişin çok aşamalı bir iş. O yüzden kıymetli bir iştir Maraş. Küçük parçalarımız bu küçük tezgah, şeylerde, cüllelerde yapılıyor. Büyük yatak örtüleri, büyük parçalar, bindallı filan büyüklerde oluyor. Bunu da büyük kartona olduğu için şöyle ipe asıyoruz. Arkaya yamulup düşmesin diye. Bu da onu tutuyor. İşte böyle malzemeleri bunlardır. Ha şöyle kesim şeyleri. Biz sırma, sim üstüne işlenecek kumaşlarımız kadife, saten, ipek, her tür kumaşın üstüne işlenir. İnce kumaşlara tele yapıştırılır. Kaymasın, büzmesin diye. O kumaşlarla birlikte olur yani. Kurslar yok. Yani şu anda benim evimin yanında bir kurs yok. Kurs olsa bak gidecek olan ben artık gösteremeyeyim. Çok, çok gençler var. Biz de öğrenelim diye. Bir tanıtmak, sevdirmek çocuklarımıza, gençlerimize. Yaparken yaptığımızı göstermek yani. Çeyizlerine yaparız işte. Çeyizlerinden gördükçe heveslenirler. Kendileri hediye yaparız. Boynularına fular yaparız. Bak güzel oldu, beğenirler. Önce ben tıpta fakültedeki hocalara fular yapardım. Gençler bunu beğenirdi, severdi. Öyle şeylerle sevdirmek lazım. Kursları çoğaltmak lazım. Gelsinler, işlesinler, bellesinler. Gördükçe hoşlarına gidecek.